Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşımla ne yapıyoruz?
Hazır mıyız?
Şu an ne yapıyoruz?
Bugün şeyin hakkında konuşuyoruz. Editör.
Ne?
Editörün hakkında konuşuyoruz.
Tamam.
Nasıl oldu? Daha fazla bilgi için bu videoyu izleyebilirler.
Evet. Barbie vs falan mı? Arkadaşlar
Arkadaşlar editör olayı
biz kiralık editör arıyoruz.
ne?
Kanka biz editör kaç hafta veya kaç ay? Arkadaşlar biz editör arıyoruz. Yani ben yani bir aylığına editör lazım bize. Çağan.
Alo.
Kanka biz şimdi bir aylığına bak bir aylığına editör arıyoruz. Oha lan, kırılıyor.
Lan? Arkadaşlar bir aylığına değil de bir denemek amaçlı bir editör arıyoruz.
Evet.
Yani bu videoyu yorum atabilirler.
Biz turnuva yapacağız.
Bunun kısa videosu da gelecek değil mi?
Editörler turnuvası.
Kısa videosu da gelecek değil mi?
Editör kanka ilk önce bak şöyle yapacağız. Editör turnuvası yapacağız. O editör turnuvası. Vurma ya. Oğlum benim internet çok kötü ya. Sen...
Biraz yüksek sesle konuş. Sesin de çok az geliyor.
Dur ben farklı odaya geçeceğim kanka, bana vurmasana. Farklı odaya geçeceğim.
Molotof atarım çünkü ben vurmuyorum.
2 saniye bekleyelim.
Molotof da atamadım canım. Al.
Tamam. Dur kanka bekle dedim.
Bunu vurmadım ki.
Ya oğlum vurma dedim.
E tamam. Sen de beni öldür.
Ama beleş kill aldın.
Gel hadi gel. Bak sen de beleş aldın.
Ne beleş kill oğlum?
Tamam gel barışalım. Arkadaşlar yani herkes bir son
Biz yani bir deneme amaçlı bir editör arayacağız. Bir haftalık deneme amaçlı. Yani güzel olursa bir aylığına tutacağız. İlk bir haftada maaş yok. Yani deneme. Eğer güzel yaparsanız size sonradan maaş vereceğiz. Yani 200 TL. Ondan sonra aylıkta 400 falan.
bir de bizim videolarımızın açıklamada olacaksınız.
Aylıkta 400'e vereceğiz. Ve 600 aylık.
Arkadaşlar yani
Herkes yoruma ne yazsın lan?
yoruma katılıyorum, bir de Instagram hesabını veya TikTok hesabını falan yazsın. Oradan iletişime geçelim.
Evet. Bu arada dolandırıcı değiliz yani. İsterseniz bir deneyin.
Ne oldu?
Ben ne bileyim. Ev böyle kırılabiliyor.
Ya
Oğlum benimki 20 emek ama bayağı kötü lan.
Allah'ım. Şey diyeceğim. Ya arkadaşlar şimdi yani şöyle bir şey var. Şimdi bir sonraki videolardan ilk siz haberdar olacaksınız.
Yani biz Instagram ismi yazacağız işte. Veya TikTok. Oradan iletişime geçeceğiz. Ondan sonra diğerleriyle turnuva yapacağız. Biz size video atacağız. Onu editleyeceksiniz. İstediğiniz gibi kafanıza göre.
Kimin tarzı veya kiminki daha iyi olursa onunkini editör. Bizim editörümüz olarak seçeceğiz.
Evet.
Oha.
Ve artık bütün videolarımızda da size etiketleyeceğiz.
Bir de yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Onlar editliyor ya.
Evet. Şanslısın oğlum.
Bence Her videoya 100 lira verelim. Ne kadar izlenirse ona göre bir tane video veririz.
Evet yani çalışmaya göre bağlı ya bence para. Mesela bir videomuz, uzun videomuz 1000 izlenme alırsa 100 TL. Ya 1000 izlenme alırsa 200 TL falandır ya.
Ama yani günde 2 video falan çekiyoruz.
İşte onların toplamı.
Hadi. Bir de arkadaşlar yani
Evet arkadaşlar, biz editörümüze yani bir source videosu yapacağız. Böyle editör arıyoruz diye.
ona veya buna yazmanız yeterli. İkisine de yazmanıza gerek yok. Bir de yani şöyle bir şey olacak. Vuruşları da editleyeceksiniz.
Evet yani siz kafanıza göre editleyin.
Güzel bir vuruş.
Turnuvada kim kazanır açıklarız.
Evet.
Vallahi ben olsaydım direkt girerdim. Şansımı denerdim ben. Çünkü oğlum para kazanıyorsun ya. 2 saniyelik işi ya, 2 saniye demeyelim de yani çok da uzun da değil zaten.
Arkadaşlar bu arada şimdi Mustafa üyelikler dahil mi yoksa onların şey mi üyelikler falan?
Ne?
Her şey dahil mi yoksa?
Yani kötü kötü yaparsa maaşını indiririz yani. Aylık 600 ise 350 falan.
Hayır yani her şey dahil mi yoksa tek şey?
Ne dahil?
Yani mesela Japtüp kullanıyor, Japtüp Premium veriyor muyuz?
Evet, her şey dahil.
Kanka o zaman Adobe kullanıyordur.
Ne?
O zaman ne yapacaksın?
Ne?
Adobe çok pahalı.
E hangisi olsun o zaman?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı da unutmayın.